Herkese merhabalar, hoş geldiniz. The Boys 3. sezon incelemesiyle karşınızdayım. İlk sezonunu çok beğensem de ikinci sezonunu ilk sezonu kadar beğenememiştim. Gerçekten hoşuma gitmediydi. Yani vasat bulmuştum ikinci sezonu. Çünkü biz bu vahşiliği artık bu kan göstermeyi yapıyoruz abi, o zaman her şeyi bu şekilde anlatalım gibi olmuştu. Ve gerek hikayesi olsun gerek yerinde sayması olsun artık Butcher'ın ekibi ikinci sezon hiç beni tatmin etmemişti. Ancak 3. sezon öyle bir başladı ki parodi mevzularını, tamam yine zaten bir parodi ancak parodi mevzularından sıyrılıp kendini ciddiye almaya başlayan bir yapım olunca olay bambaşka bir yere evrildi ve ben finaline gelene kadar 3. sezonu çok beğendim. İlk sezondan da iyi olduğunu düşünüyorum. İkinci sezondan zaten iyi. Çok iyiydi. Soldier Boy'un olaya dahil olması, Soldier Boy'un bu kadar güçlü olması, hepsinin geçmişi, hikayesi, Black Noir'ın işte MM'in annesini, babasını, ailesini öldürmesi, Soldier Boy'un bu kadar karaktersiz ve şerefsiz bir adam olması, Homelander'ın yine şerefsizliklerine devam etmesi derken hikaye büyüdükçe büyüyor ve geliştikçe gelişiyordu. Yazarlık çok iyiydi. İşte Butcher'ın V bileşenini kullanıp güçlenip artık gidip bir şeyler öğrenmeye çalışması, işte Homelander'ı öldürebilecek bir silahın olması vesaire. Şimdi hikaye buradan inanılmaz merak unsurunu da diri tutarak her bölüm sonunda yükseldik. Anlattılar, anlattılar. Çok da güzel. Her karakterin hikayesini işte Frenchie'nin olsun, Kimiko'nun olsun, Hughie'nin olsun, Starlight'ın olsun falan bu kadar kısa sürede bu kadar güzel anlatmalarına şaşırmıştım. Çünkü yazarlar mı değişti, yazarlar akıllandı mı bilmiyorum. İkinci sezonda böyle değildi ve merak ederek öbür sezonu beklettiler. Daha doğrusu özür diliyorum, öbür bölümü beklettiler. Bu yoktu yani ikinci sezonda. Ancak yani hikaye böyle gelişti. Aynı zamanda işte Homelander'ın oğlunun olaylara dahil olması ilk birkaç bölümde, daha sonrasında Butcher'ın onu artık uzaklaştırmak istemesi, çocuğun sinirlenmesi, bir hengame, bir olay var. Aynı zamanda Homelander ve Starlight'ın bu noktada aşk yaşaması, Starlight'ın bundan nefret ederek devam etmeye çalışması, ancak ipin ucunun kopması artık Soldier Boy'un olaylara dahil olmasında. Bir noktada işte Herogasm bölümü yayınlandı. Herogasm bölümü hakikaten çok ilginç bir bölümdü. Orada Homelander'ın ilk defa dayak yediğini ve bir korkak gibi kaçtığını gördük uçarak Homelander'ın. Yani ilk defa gözünün morardığını ve yüzündeki korkuyu gördük. Yani Soldier Boy ve işte Butcher'ın ikisi adeta güçlerini alıyordu Homelander'ın ve Homelander sıradan bir insan olacaktı güçleri alındığında. Ancak kaçtı. Uçarak kaçtı. O bölüm artık hakikaten o kadar yüksek bir noktada bitirdi ki biz öbür bölümde ne olacak, ondan sonraki finale nasıl bağlayacaklar diye heyecanla beklemeye başladık. Gerçekten iyi bölümdü. Ancak final maalesef iyi değildi. Üzgünüm. Finali beğenmedim. Finalini beğenenler vardır. Yani evet, parodi olmaktan çıkıp kendini ciddiye almaya başladı.
Ancak her şey başa sardı. Bir anda Soldier Boy'a Butcher'ın saldırması, çocuğu korumak istediği için. İşte bir anda Soldier Boy'u kendine düşman edindin. Savaşmaya başladınız, kavga etmeye başladınız. Soldier Boy'un hepsine işte Butcher'ın ekibini öldürmeye çalışması, Homelander'ın Maeve'le kavgası, en sonunda Soldier Boy'un işte kendini patlatacağı sırada binadan atlayıp Maeve'in onu fırlatıp binadan atlaması. Yine hiçbir şey olmadı. Amaçları Homelander'ı öldürmekti. Homelander sağ kaldı. Ryan'ın yani işte Homelander'ın oğlunun Butcher'a hiçbir zarar vermesini istememesi için onu işte gidelim buradan dedi ve artık Homelander o şekilde öldürmedi Butcher'ı. Ve biraz da artık herhalde çocuğu kurtardığı için ona saygısı falan var diye düşünüyorum anladığım kadarıyla. Yani yine şerefsiz Homelander ama abi başa döndü olaylar. Yani orada alınan kararlar, verilen çaba, bütün 8 işte kaç bölüm son finale gelene kadar verdiğiniz Homelander'ı öldürme çabası bir anda bambaşka noktaya gitti. Ne yaptınız? Niye böyle bir karar verdiniz? Ben anlayamadım açıkçası. Bu çok da içime sinen bir durum olmadı ha. Yani hiç memnun da olmadım bundan. İşte dizinin sonunda da neydi? Neuman. Kafaları patlatan kadın. Zaten ikinci sezonun sonunda tease edilmişti. Üçüncü sezonda ha gördük ha görmedik. Yine son bölümde yine onu tease ettiler. İşte onu öldürmemiz gerekiyor dedi Butcher. Abi sen zaten Homelander'ı öldüreyim dedin, onu da beceremedin. Olmadı. Şimdi Neuman'ı durduracaksın. Ne oldu? Homelander duruyor. Yani ben anlayamadım bu kararın neden böyle bir seçim yapıldığı, The Boys'un finali niye bu kadar tatsız bitirildi? Karıştılar mı? Bir karışma mı oldu acaba? Çünkü belli ki bir sıkıntı olmuş. Yani tamamlayamamışlar hikayeyi. Yani Homelander'ın ölmediğini, tamam artık ölmeyecek, 4. sezonda geleceğini biliyoruz ama biz nasıl yapalım deyip bu şekilde düşünmüşler ama kimseye geçmiyor. Yani Maeve'in Homelander'la kavgası, Maeve iyi dayandı vallahi yani. Tamam öldürüyordu <laughs> Homelander bir şekilde Maeve'i ama iyi dayandı yine. Tamam o dövüşü yaptınız. Orada Soldier Boy'la Butcher dövüşüyor. Bir anda team up oldu Homelander'la Butcher. Abi bölümün başından beri, daha doğrusu 3. sezonun başından beri, hatta ne 3. sezon, ilk sezondan beri Homelander'a düşman değil mi bu karakter ya? Bu karakter düşman. Neden böyle bir yazım olduğunu anlamaya çalışıyorum. Hiç hoşuma gitmedi. Ama finale gelene kadar ki olayların hepsi çok iyiydi. Black Noir'a tek attı Homelander. Çok tahmin edilebilirdi aslında. İşte onun babası olduğunu biliyordu ama Homelander'ın da tek dostuydu Black Noir. Ama ona yalan söylediği için onun işte ciğerini söktü. Aldı işte kalbini midesinden çıkardı ve öldürdü. Yani Black Noir'ı ve gidip hem Deep hem işte CEO kadın hem de A-Train'e onları da öldürmesini bekledim bu arada. Yani ben Black Noir'ı öldürdüm.
Sizin benim gözümde hiçbir değeriniz yok deyip göz ışınıyla hepsini orada öldürebilirdi. Onu yapmadı. Hala ilgi delisi zaten Homelander, fark ediyorsunuz. MM'in eşinin kocası adamın kafasını patlattı ya son sahnede. Yeah dedi. O karakter muhtemelen MM tarafından çok pis dayak yiyecek. Yani bir yumruk yemişti zaten ama MM tarafından çok pis dayak yiyecek, onu anladık. Ve artık Homelander insanların gözü önünde çocuğun kafasına geldiği için bira şişesi artık ne o kola şişesi neyse fırlatıldığı için gözü döndü ve insanların gözünün önünde, kendi taraftarlarının önünde kafasını ışınla patlattı adamın. Kameralar var orada, herkes var ve birini göz ışınıyla öldürdüğünü gördü. Ceza meza <laughs> almayacak muhtemelen, kimse kim ipleyecek Homelander'ı değil mi bu saatten sonra? Öyle insanların gözünün önünde sokakta birilerini öldürdüğünü Homelander'ın artık daha rahat şekilde göreceğiz. Starlight'ın 193 milyon Instagram takipçili hesabının hiçbir boka yaramadığını da anladık herhalde, bilmiyorum. Yani Starlight artık başka bir yola girdi, Butcher'ın ekibine girdi gibi ama o ekip tam bir ezik ekibi oldu. Yani burada Homelander'ı öldürmeseler bile tırnak içerisinde gücünün kaybedilmesine sebep olsalardı ve 4. sezonda bir şekilde tekrardan Homelander güçlerine kavuşsaydı, V bileşeni veya işte bir şekilde Noon'un o V bileşenini getirip de ona enjekte edilseydi ve Homelander tekrardan güçlerini kazansaydı tamam. O zaman derdim ki ha bak bu bambaşka bir noktaya gidiyor olaylar diye ama gücünü de kaybetmedi. Homelander yine Homelander olarak kaldı. Yani biz aslında ikinci sezona geri döndük. Dördüncü sezona geçmedik. Maalesef beni çok tatmin etmedi. Daha iyi bir final bekliyordum ama tabii ki finalin kötü olması da sezonu kötü yapmıyor. Yine de şahane bir sezondu. Çok keyifli izledim finale gelene kadar. Hatta final dövüşüne gelene kadar da çok keyifli izledim. Ben rahatsız değildim yani aslında finalin o dövüş kısmına gelene kadar. Onlar da artık tamamlayamamışlar. Yani şey diyebilirsiniz abi orayı da görmezden gel ama şimdi orayı görmezden gelmek, o dövüş sahnesini görmezden gelmek <laughs> maalesef bütün sezonu etkiliyor ya. Çünkü amaçları o sona geldiğinde olayların tamamlanması. Ama bunu da beceremedikleri için maalesef olay örgüsünü etkiliyor ama yine de ben çok keyif aldım. Çok keyif aldım sezondan. Finale gelene kadar, final dövüşüne gelene kadar bence yerindeydi, keyifliydi. Diyeceklerim bunlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yayınlarda zaten The Boys'u bol bol konuşuyoruz. Gelip sorularınız varsa sorabilirsiniz. Videoyu beğenebilirsiniz. Fikirlerinizi yorumlarda yazabilirsiniz. Atladığım bir şey var mı diye düşünüyorum. Yani kaçırdıysam yorumlarda yazın. Ben cevaplamaya çalışayım kaçırdığım bir şey varsa. İşte A-Train'in karakterinin başka noktaya gidecek herhalde, o da artık yeni kalp taktılar ona. İşte Deep zaten geri zekalı. Homelander bu eziklerle neler yapacak 4. sezonda göreceğiz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.